Sokmasın bari şeyi de.
Yok yok yok. Rahat ol. O ne? Yayın.
Öyle. Hemen kakaşı ses yapmadan. Bakalım güzel.
Bülbül.
Evet bu kadar be. Bu işi biliyoruz.
Şimdi
Biz bu işi biliyoruz. Ne yapalım?
evet arkadaşlar. Güzel bir yayınımız çıktı.
Evet. Aldık.
Tamer Saygın Öztürk'e vurdu.
Seftemizi yaptık.
Seftemizi yaptık.
Herkese rastgele.
Heh.
Oh be.
Bülbül kaldır bakalım şunu bir. Oo.
Yutmuş be.
Tamamen yutmuş.
Ha, havada kaptı onu. Ben attığım gibi tup yaptı.
Tamam. Ağzındaki ağzındakini göster Bülbül. Nerede pense?
Şimdi halledeceğim ben.
Evet arkadaşlar. Sürekli takım bilgisi takım bilgisi diyorsunuz.
Sebastian yine. Yine Sebastian yaptı.
Sebastian yine şovunu yaptı. Tamer arkadaşım güzel bir yayın aldı. Yani tahmini
on kilo falan var yani.
yani sekiz kilo vesaire.
on kilo var. Garantisi. Aşağısı yoktur da yukarısı vardır.
Ağzından da çıkar Tamer Sebastian'ı.
Kakacı tut bakayım. Kakacı tut.
Tam tutuyorum ben.
Fazla şey yapmaz.
Ağzını bayağı yutmuş onu.
Evet.
Ben açayım ağzını onun.
Yok o kadar yutmamış.
Senenin ilk yayınını aldık diyorsun yani ha?
Aynen. Bak senin ilk yana ama bak ben karga burun bile ne zamandan beri tabi kullanmış.
Küflenmiş artık. Edirne Merkez Meriç Nehri. Hemen gösterelim. Şahin Av Market'e teşekkür ederiz.
Evet. Oğulcan Şahin ve Sercan Şahin'e
Avcı ayı nokta com'dan alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Sebastian yine şovunu yaptı.
yaptı.
Ama ben alayım istersen.
Dur alacağım şimdi. İğneyi görmedim şimdi gördüm. Şimdi gördüm.
Güzel ya. Heh.
Sebastian.
Sebastian'ın fotoğrafını. Evet. Mehmet Şahin abimize de teşekkür ediyoruz hediyelerinden dolayı.
Aynen öyle.